Selam gençlik, U-kab Gaming'deki Hacı abileriniz yine iş başında ve bugün e, yeni bir parkur map'e başlıyoruz arkadaşlar. Jump Dream bitti. Sıra geldi.
Christmas Parkour Map.
Evet, Noel Baba'nın yapmış olduğu parkur map'e geliyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz.
Kış işinden başlatıyoruz.
Evet, aynen öyle. Ee, evet, kurallara geçelim hemen. Don't destroy any blocks or items. Do not try to avoid the parkour. Yani blokları kırmayın ve parkurdan çıkmaya çalışmayın diyor veletler.
Evet.
Tamam abi.
Yani çakallık yapma yok.
<laughs> Tamam.
Her şeyi yapacaksın.
Adam ol diyor. Tamam abi, elini öpeyim.
Oh, sandıkta ne var? Oh, yarı. Hadi yarısını sana vereyim.
Bak time set yirmi bin diyor. Ay koçum benim.
Ha, yatalım hemen.
Zekiymiş bu, time set koymuş. Aferin lan, bir işe yaramış. Elma, elma var la elma bunda.
Tamam, yarısını sana verdim. Ben de at. Dur la Emir, niye ayağa kalktın? Yatsana la.
Uyuyalım mı? Hadi uyuyalım.
Bu adam boş yere koymamış onu. Hemen gündüz olsun. Tamam. Haydi ben. Bir, a, a, bir numara.
Evet, ben yiyeyim hemen elmayı. Emi inek var la yanında. Bir işe yarar mı bu acaba? Ne arıyor lan bu burada?
Önemli değil ya. Biz başlayalım.
Bence bilerek koyulmuş.
Christmas şey olduğu için şu an ilk gününü yapıyoruz.
He. Doğru. Tam mantar ya.
Demek ki yirmi dört tane olacak.
Evet arkadaşlar, yirmi dört bölümü var bu map'in. Acayip manyak bir şey. Açıyorum hacı abi.
Hadi ilk günün map'i.
Evet, kapı bir şekilde açıldı.
<laughs> Küçük küçük kapıymış ha.
<laughs> Hadi besmele çekip geçiyoruz.
Haydi bay.
Bismillah.
Oh. Dur bakayım. Lan ağzına çaktım.
<laughs>
Sen ağzına çakacağım seni.
Gezin sen biraz emmi, bir tur at da gel hadi.
Bekle sen.
At! <laughs> Ben de düştüm. Ben düştüm ha.
İyi iyi, sen daha birkaç kere düşeceksin artık.
Yak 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 hele.
Ama ağzına açayım, ben de düştüm.
Sen de mi düştün? İyi, senin hızlıca.
O yemeğimiz çok hızlı bitiyor. Sen peaceful yapsana. Adam bir şey yazmadı. Yani peaceful yapabiliriz büyük ihtimal.
Evet. Ağzına çakayım, çok zıpladım. Evet, bence de peaceful yapalım. Hemen geçiyorum.
Ha dur. Ha dur oradan ama peaceful yapamıyorsun sen.
Zaten peaceful. Aa doğru. Evet. Maalesef.
Ha, lan. Hep, hep, hep boş yere düşüyoruz ha.
Olsun değil mi?
Çok boş düştüm şimdiye kadar. Sen bir arkama geç be.
Lan dur, ben de senin ağzına çakmazsam emmi.
Sen bekle sen. Ben artık durmadan gideceğim.
Biz sanki duruyoruz.
Hadi. Oo!
Oh, nasıl bir düşüştü bu?
Üçünü yaptım. Tam sonunda düştüm.
Harbi ha, çok konsantrasyonumu bir toplayayım ben şimdi.
Evet.
Buyur emmi gel. Aa, sen geçmişsin. Ağzına çakayım seni dövecektim.
Geçtim tabii sen. Sen sıranı bileceksin mi?
<laughs>
Hep arkama.
Ben seni dövecektim emmi. Neyse acelemiz yok.
Hadi bakayım. Hiç durmadan, hiç durmadan. Evet, ben başladım.
Ağzına çakayım ya. Var ya bu bloklar benim kafamı karıştırdı.
Ben devam gidiyorum.
<laughs> Sen devam et bakalım emmi.
Sen. Naa!
İşte bu. Güzel. Sen hak etmiştin onu.
Tam da artık tozumu yalarsın diyecektim.
Eee.
Tam coşmuşken böyle bitireyim dedim.
Hmm.
Hadi bay.
Ağzına, ağzına, senin ben şimdi çakacağım ağzına.
Ama bir acılığımız bu kadar hızlı biterse elmamız çabuk bitecek.
Problem yok ya. Hemen bir altmış dörtlük elma kendimiz koyarız. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Aa, git.
Sonuçta bu Don't Starve falan değil ya.
Evet. Ama burada hemen bir sandık varmış, gördün mü onu? Ama boşmuş.
Nedir o? Nani, nani.
Sen aldın mı onu? Bir şey var mıydı?
Hiçbir şey yoktu, ben almadım bir şey yani. Ya daha bir, bu şey bölümün birincisinde başladıysak yandık hacı abi.
Bir de o basit bir bölüm aslında. Bakın hemen atlıyorum böyle. Başarıyoruz böyle. Düşünmeden gidiyoruz.
<laughs> Düşünmeden gidince iyi oluyor demek.
Sonra düşünmeye başlayınca
Ben ağzına çakacağım şunun ha. İlk üçüncüye yok ikinciye geri düştüm. Şey geriye doğru yürüdüğümde düştüm. Sinirim kalktı ya.
sen ben, ben hepsini geçtim şu an.
Öyle mi? Sen şu an e, checkpoint'ta mısın yani?
Yok, çek. Yok, tam sonda değilim de. Ama diğer tarafa geçtim. Görüyor musun beni? Sen, sen niye duruyorsun ki?
Sin ni-
Hiç durmadan direkt.
Korkuyorum şimdi daha da şey olur diye.
Yok yok, korkma yok. Acımayacaksın.
Sinir oldum emmi. Keşke bir falling damage'li bot yapsaydık.
Lan ağzını açayım. Neyi?
Falling damage şey e, feather falling'le bir şey yapsaydık. E, hep beklemem gerekmiyor. Canım dolana kadar beklemem gerekiyor biraz.
Ha, elma, elma boş yere vermemiş sana.
Vay hakikaten öyleymiş. Ben tam ucuna zıplıyor diye korkuyordum. Düşerim diye de. Burada bir şey var mı? Yokmuş. İyi bakalım.
Of. Bura. Buradaki kötü olan şey bir kere yanlış düştün mü hepsini geri gideceğim.
Ne? İyi, İnşallah düşersin. Temennimiz odur o zaman.
Ana ben şu an ne yapacağım? Ha iyi. Oo. İyi kurtulduk.
Bu nedir?
Geliyor mu?
Emmi geliyorum.
Ha iyi. Hadi bakayım. Tozum kuru değil mi? <laughs>
Ağzına çakayım. Ne yaptım ben burada ya?
Öyle bir şey bende de olmuştu. Onun bir taktiğini bulmuştum. Ha dur, orada olmadı bana ama. Hmm, sen ne yapabilirsin? Hem şu... Ha dur, bilmiyorum ki. Orada ne yapabilirsin?
Bilmiyorsan konuşmayacaksın. <laughs> Gördün mü emmi ne yaptım?
<laughs> Şu an diğer tarafa atlayabilirsin, başarırsın sanırım.
Hadi. <laughs> Virajı fazla aldık emmi. Neyse dur bakayım ileride bir şey var mı? Şakallık <laughs> yok dedi ama. Yok boşmuş be tüh. İnsan bir şey falan koyar. Dur bakayım burada bir şey var. Bir sandık var. Hmm, Ender sandığı. Ender sandığına bir şey koyamaz zaten istese de. Değil mi?
Koyabilir.
Koyabilir.
Map yaparsa koyabilir. Yani özel M C Edit'le koyabilir.
Emmi en ar... Sen M S dedi geç emmi. Şimdi her şeyi yine yapacağım.
Evet, hadi bakayım. Ben o son jump'tayım ben.
Hadi. Düş de ağla.
Son jump yaparsam.
Onun acısı bayağı sağlam olur emmi.
Haydi bismillah. Evet ve hadi. Evet, başardım.
Ağzına, ağzına çakayım ya.
Burada pressure plate var. Diğer tarafa geçmek için ama ben şu an basmayacağım üstüne.
Of emmi var ya.
Ondan dolayı seni biraz rezilliğini izlemek için Game Mode'dan seni izleyeceğim.
Of, aslında produk ama hakikaten biraz antrenmansız kaldık herhalde. Diyeceğim de kalmadık da.
Yaşlanmışsın.
Yaşlandık tabi biraz. Bacaklar tutmuyor. Emmi.
Emmi ne yapıyorsun orada?
Ben, ben ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. Çok gergin bir insanım. Arkadaş nasıl zıplayamıyorum onu ya? Anlamıyorum. Benim gibi bir insan bu jumpları gözü kapalı gitmesi lazım. Bak. Şimdi çift zıplamadı. Şey çift hızlanmadı. Sprint yapmadı. Of of. Evet emmi. Ağzına çakayım sen. Neyse engel olmadı onlar. İyi. <laughs> Hadi koçum.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Evet.
<laughs> Lan kedi bırakma bana ikide bir.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakayım. Evet, oraya atlayacağım.
Elim kayıyor. Hmm. Dur bakayım burada. Aa, heh, oraya geçeceğim. Tamam tamam emmi. Tüyo verme bize. Şimdi dümdüz gidebilirim tamam.
Lisan halimle biraz taktik vereyim dedim.
Oh. Buraya da şuraya gideceğiz galiba. Ya, ya da yanlış mı yaptım?
Devam devam. Sen devam et.
Ha, bismillah.
Rezil.
<laughs> Sana güvendim emmi.
Tamam işte doğru yaptın. Yanlış mı yaptın?
Yanlışmış demek ki. Diğer taraftan uçacakmışız.
Nereden lan? Oradan yukarıdan atlayabiliyor mu da? Vay be. Yukarıdan da atlayabilirdin aslında.
Evet.
Ben ama, ben ama kendim aşağıdan atladım. Yani o dörtlü jump'ı ben de biraz düşündüm böyle biraz konsantrasyonla tabii.
Öyle mi?
Atlayayım böyle. Şimdi yine denedim oldu.
Ben öyle hiç düşünmeden atladım gitti. Dörtlü olduğunu hesap edemedim. Ağzına çakayım, yetişemedim. Nasıl oldu be?
Yer hep kedi doldu artık.
Of of. Arkadaşlar ya. Ne yaptınız? Beddua mı okudunuz bana, anlamadım ki. <laughs> Bu Muaz çok iyi ya.
Artık ne koyalım?
Şu Halil'i hep ezip duruyor mu dediniz? Ne yaptınız? Anlamadım. <laughs>
Artık kim, izle, kim ezilecek göreceğiz emmi. Hep de bebek çıkıyor ya, anlamadım ben. Doğru.
Sen çünkü büyüye bastığın zaman yine bebek... Ağzına çaktım kedisi.
Ha, şimdi anladım.
Emmi senin şu kedilerin ağzına çakacağım ben. Onun yüzünden düştüm. Takıldım ona.
Nasıl oluyor? Onlar değmiyorsun ki onlara. Of.
Dedik işte emmi.
Of. Bu ne inşallah şey yapmaz. Lag yapmaz. Bunları öldürmeye başlayayım şimdi.
Resmen rezil olduk ya. Takdiri ilahi işte, ne yapacaksın? Ağzına çakayım ya.
Hadi emmi göreyim seni.
Kendime güvensizlik geldi biraz herhalde.
Evet evet. Hadi be.
Yoksa bunları... Ee, nedir ki bunlar? Tırsıyorum ya. Tırsarak atlıyorum. <laughs> Uf.
Sen kaç tane villager koyduk buraya?
Sen niye köylüleri koyuyorsun kardeşim? Onlar insan değil mi?
Aşağı düştü hepsi.
Onlar da insan Halil.
Hemen bir infinite breeder yapalım. Eh, demir.
<laughs> Sen gelene kadar diyorsun bir zırh falan takım yaparız diyorsun.
Demir fabrikası. Vesaire. Hadi be emmi. Seni bekliyorum. Canım sıkılıyor.
Oraya atlayacağım buradan emmi.
Atla emmi. Direkt atla. Denedim oluyor.
<laughs> Ağzına çaktım kedileri. Çekilin lan. Yavru kediler de çok tatlı. Lan çekilin oğlum.
<laughs> Baksana hepsi, hepsi büyüğünü takip ediyor ha.
Ee. <laughs>
Kocaman sürü.
Hmm. Burada düşersem... Oo, kaçlı bu? Dörtlü. Yuh.
Geri atlayabilirsin, geri gidebilirsin. Düşebilir yani hata yapabilirsin.
Öyle mi? İyi. Allah razı olsun. Neydi o? Noel Baba'dan. Noel Baba, bu seneki hediyen çok değerli bir hediyedir. Evet, ben birkaç kere atlayacağım burada. Hadi bakalım.
Aşağı düşeyim demem mi?
Düşersem game mode yapacağım. <laughs> Kesin dermişim.
Ağzına çakayım senin ben. Bu jump biraz uğraştıracak beni. Dörtlü jump boru değil. Tam zıplıyorum, geç algılıyor. Ağzına çaktım seni. Hadi konsantrasyon. Evet, başardım dörtlüyü.
O sen de oradaymış ya. Hadi emmi seni bekliyorsun.
Allah'ım yapacak bir şey yok ya. Baya kötüydük bu sefer. Niye bilmiyorum. Beddua mı artık?
Hadi hadi.
Bana beddua mı ettin? Bile bile geceleyin namaza kalkıp dua mı ediyorum? Beddua mı ediyorum? Belli değil. Uf.
Şu küçük şeyleri öldürmek çok, çok zor ya.
Zevkli mi? <laughs> Ben de zevkli. O emmi buraya şimdi buraya mı atlayacağım la ben?
Dur bakayım neredesin? Ha tamam sen de final jump'tasın emmi.
Oo. Ağzına çakayım ben bundan, bu korkutuyor beni.
Of kediler dolu. Hadi ben game mode'dan çıkayım. Hadi emmi.
<laughs>
Ağzına çaktım senin.
Yok arkadaşlar, bu jump'ı yapmayacağım ya. Yok hadi. <laughs> Yok yok. Arkadaşlar geçtim bunu değil mi? Siz de kabul ediyorsunuz.
<laughs> Rezil rezil.
Şimdi şimdi eğer ben burada devam edersem oho, birinci on bölüm çekeriz, hala burada takılırım herhalde.
Tamam o zaman gidelim.
Arkadaşlar e, orada kurallarda okumadık. Orada bir joker hakkınız var demişti. Onu kullandım, tamam mı? <laughs> Çok da iyi, çok da güzel.
Hadi yatalım.
Tamam, ayrıl.
Spawn noktamız artık orası.
Karanlık olsun emmi, salla.
Yok emmi la yat hemen.
Ya, ya.
Spawn, spawn noktanı koydun mu ama?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Kapıyı açtım, ikinci bölüm.
Karlı.
Hadi bakalım. İnekler çekilin.
O ben lag mi yaptı öyle bir şey? Havada takılı kaldım.
Bırak bu işleri. İyi, burası biraz daha iyi gibi.
Burası sanki lag ediyor bende. Sende de öyle bir şey var mı?
Bende öyle bir şey yok. Benimki tertemiz. Kaldıramadım emmi senin bilgisayar. Bu kadar nurani bir ortamı, manevi bir ortamı. Her yer parlıyor baksana.
Oh iyi. Sordu ama. Ben de sanki böyle tam buraya girdiğimizden itibaren çok öyle havada sanki böyle takılmalar var.
İşte emmi ben ne diyorum sana? <laughs> Ama buradan nereye devam ediyor?
Anlamadım.
Hmm.
Nereye gitmem lazım ya? Ha şuraya. Oo. Hadi bakayım. Tüh.
Ne diyor?
Oo. Ha tamam iyi. Ben de kaybettim sandım. Ya mi ben gidiyorum. Sen neredesin?
<laughs> Ya emmi sen gidiyorsan biz uçuyoruz.
Oo sen nerede?
Nereye gideceğim lan buradan ben?
Sen ta nerede kalmışsın?
Ağzına çakayım ben nereden?
Sağ tarafa duvarın üstüne gitme. <gasps> Tüh lan. Tam da sonlarında düştüm. Diyormuş. Sonları değil de. Bayağı gitmiştik.
Demi!
İyi, ben bitireceğim galiba bu sefer. Ha doğru la, bir sıfır mı la şimdi? Ağzına çakayım.
He he la.
Ağzına çakayım, nasıl geçeceğim lan burayı şimdi? Heh tamam, iyi toprağım. Oh ne güzel, tamam. Gidiyorum ben devam mi? Burası ne la?
Hayır lan.
Bu ne la böyle? Emin burada bir şeyler var da bilmiyorum ki, emin değilim.
Lan ağzını açayım.
Burası mı neresi anlamadım ki. Allah Allah.
Biraz beklersen gelirim emmi.
Yok öyle bir şey. <laughs> Oo, herhalde oradan devam edeceğim. Herhalde buradan oraya mı zıplayacağım? Ne yapacağım? Anlamadım ki aga. Çakacağım bunun ağzına.
Lan ağzını açayım. Ben de takılıyor niyeyse ya.
Ya bak bırak bahaneleri bırak emmi.
Ben biraz şey indireceğim.
Çoluk çocuk. Çoluk çocuğa yedirtme bunları.
Kali Kalite indireyim. <laughs> Render distance o tiny olabilir mi mesela. Değil mi?
Sen tiny miny bırak emmi. Tayin yok sana <laughs> falan. Of ya emmi. Burası biraz kritik.
Biraz daha rahatladı. Sen daha aynı noktada bekliyor musun?
Yok yok, buradan nasıl zıplayacağım onu düşünüyorum. Onun hayalini kuruyorum şu an. Acayip zor bir jumpa benziyor.
Haydi mi?
Wow! Evet başardım.
Göreyim. Göreyim seni. Lan ağzını açayım.
Hadi.
Bu sefer ben hep takılı kalıyorum.
Ağzına çaktım senin. Of emmi. Aa burada buraya binebiliyormuşum lan. Ne güzel, tamam. Buradan devam. Ben anlamadım. Buranın sonu neresi? <laughs> Çözemedim emmi. Bir yerlere blok koymuş. Adam, insan biraz akıllı düşünür la. Biraz bizi düşün. Sen yapansın da biz oynayanız. Hani azıcık akıl vermiş Allah. Azıcık. Onu da mantıklı kullan be kardeş. Çok mu zor? Çok mu istiyorsun? He emmi sen söyle. Çok mu istedik?
Benim de moralim bozulmaya başladı.
Öyle mi?
Hep boş boş düşüyorum maçlarda.
Canın cehennem evlat. <laughs>
Lan ağzını açayım.
Ben de emmi bir şeyler yapıyorum lan. Ne yaptığımı tam olarak kavrayamadım zaten. Bir yerlere zıplıyorum ediyorum. Aa kırma diyordu da ben kırdım. Kırılıyormuş demek ki, tamam.
Atlayacak bir yeri mi kırdın?
Hmm. Yo hayır hayır, atlayacak bir yere değil ya. Atlanmayacak yerleri kırdım. <laughs> Emi ben burayı çözemedim artık. Ben geriye doğru bir geliyorum bakalım. Belki bir şey vardır oralarda. Yolu çözemedim. İşin gerçeği bu yani arkadaşlar. <laughs> Yo, yo harbi diyorum. Yol belli değil. Nereden ne?
Sen <laughs> ha, düşmüşsün sen.
Ben ta ilerlerde düştüm. Ben bu jump'ı yapmam lazım. Yoksa sana ya.
Sen sen nerede takılı kaldın ki?
Of emi, o ileride takılı kaldım.
<laughs> Hadi emmi gidelim beraber. Lan az aşağı.
<laughs>
Geçen de orada düşmüştüm ha. O kar göremiyorum sanki karı.
Aferin. Artistliğini var ya, yerle bir etti şu an kendin. Kendin ettin emmi.
Hmm, şu cam yapılabilir mi ya?
Hay ay. Evet arkadaşlar. Maalesef ama maalesef Noel Baba'nın parkur map'inin birinci bölümünün sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Umarız izlemekten keyif duymuşsunuzdur. Bizlerin yaptığımız işleri beğeniyorsanız bir tane like atmayı, beğeni, beğeni atmayı, videolarımızı paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bize bu şekilde gerçekten çok büyük katkıda bulunacaksınız. Şşt, ağzına çaktım senin. Konuşuyoruz değil mi burada?
Sen konuş, ben atlayayım biraz.
<laughs> Ee, ne diyecektim ben unuttum. Ee, aynı zamanda map hakkındaki ilk e, bakışınız, daha doğrusu fikirleriniz, map hakkındaki görüşünüzü beyan ederseniz de çok memnun oluruz.
Görüşürüz.
O zaman artık repliğimizi söyleyelim, değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, U-kab Gaming'den selamlarla.
Veda vakti gelmiştir.
Görüşürüz.
Görüşürüz.